Merhaba, yeni bir Dip Dalgası programında tekrar birlikteyiz. Mustafa, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk Alper. İyiyim, çok iyiyim.
Vallahi ben seni gördükçe aynı şekilde tabii ki Bülent için de geçerli.
Bir mukabele.
Böyle bir araya geliyoruz, kafa kafaya veriyoruz, istişare ediyoruz, konuları açıyoruz, konuşmak istediklerimizi paylaşmaya başlıyoruz. Açıkçası mutlu oluyorum. Sen de aynısı biliyorum, hepimizin zaten gözlerinden de bu okunuyor. Aktarmak istediklerimiz var, paylaşmak istediklerimiz var. İyi ki başlamışız bu dip dalgasına. Güzel bir program daha bizi bekliyor diye ümit ediyorum.
Programlarımızda belki de en çoğu emeği geçenlerden birisi Bülent. Bülent'in şöyle bir avantajı var. Literatürü, kitabı, kaynağı çok iyi takip ettiği için de gündemde olmayan kitapları da önerebiliyor.
Evet.
Kolektif diyorlar ya, bir kolektif ortak akıl olması çok güzel.
Her zaman böyle göz önünde olmayıp ama aslında arka planda da olup bazı arkadaşlarımız ya da değerler hep olmuştur zaten. Birazcık da ona geleceğiz galiba. Bugün çünkü kitabı yanında getirdin.
Hı. Şöyle kameraya doğru gösterelim. Bu kitabı ikiniz önerdiniz bana. Özdemir İnce'nin Cumhuriyet'in Üç Fedaisi adında bir kitap. Bu üç fedai kim? Bir, Mahmut Esat Bozkurt. İlk Adalet Bakanımızdır. Şükrü Saracoğlu rahmetli. Şükrü Saracoğlu'nu Fenerbahçe Stad'ın isminden bilir ama kim olduğunu, hangi tarihe dayandığını çoğu bilmez.
Stadyum.
Bir de Milli Eğitim Bakanımız Doktor Reşit Galip. Biliyorsun hekimdir kendisi.
Tabii.
Bu üç fedai hakkında Özdemir İnce gerçekten güzel bir kitap hazırlanmış.
Değil mi? Dediğimiz kadar var mı?
Abi dediğiniz kadar var.
Aynen.
Ve niye yalan söyleyeyim, şöyle biraz da utandım. Niye daha önce okumadım?
Ama daha önce yazmadılar bu şekilde, bu minvalde, öyle diyelim.
Yani bu gerçekten çok güzel. Ortak yanları bu üç fedaiye kim karşı geliyor?
Evet.
Kim cepheden saldırıyor? Bu yetmez ama evetçi tayfa, neoliberal dini siyasete alet eden tayfa, bir de bölücü tayfa.
Aynen.
Bunlar ne hikmetse bu üç fedaiden, bu üç kahramandan inanılmaz derecede nefret ediyorlar.
Ve ne diyorlar? Faşist diyorlar.
Faşist diyorlar ve ırkçı.
Kafatasçı diyorlar.
Özellikle Mahmut Esat Bozkurt'a. O kadar bilgisizler ki Alper.
İnanılmaz.
Bak o kadar bilgisizler ki Mahmut Esat'ın soy isminin Bozkurt olduğunda ideolojik bağlantı kuruyorlar.
Ah, çok kötü.
Halbuki Mahmut Esat hiç alakası yok.
Hiç alakası yok. Oraya geleceğiz ama hemen girme oraya, tamam mı?
Oraya geleceğiz tamam. <laughs> Hani ben heyecanlandım çünkü bu insanlar büyük değer.
Ya aynen. <laughs> Evet, evet.
Büyük değer yani.
Her yapının bir temeli vardır. Her yapının, her binanın temeli olduğu gibi her oluşumun da bir temeli vardır. Her fikrin de bir temeli vardır. Dolayısıyla bu üç isimden bahsederken de Cumhuriyet'in temel direklerinden bahsediyoruz. Bu insanları karalamalarına izin verirsek yanlışlar ve yalanlarla, o zaman işte Cumhuriyet'in temellerine dinamit koymuş oluruz. Bir kere bunlara çok önem vermemiz gerekiyor. Hepimizin tanıması gerekiyor. Kendisini Atatürkçü olarak nitelendiren, kendisini vatansever olarak nitelendiren, Türkiye Cumhuriyeti'ni benimsemiş olan insanlar bu değerleri kesinlikle tanıması ve gereken her mercite koruması ve savunması gerekiyor. Şunu diyebilirler: ne alakam var benim? Eğer sen Atatürkçü olduğunu iddia ediyorsan, eğer sen Atatürk Türkiye'sini savunuyorsan, Atatürk Türkiye'sine laf gelmesine dayanamıyorsan bu temel direkleri de tanımak, yeri geldiğinde de cevabını verebilmek zorundasın.
Muhakkak.
Cumhuriyetin temel direkleri, hani bazı direkler vardır, yapıyı ayakta tutar değil mi? O direklerden bir tanesini kesersen ya da iki tanesini kırarsan o bina çöker. İşte Cumhuriyet de tıpkı o yapılar gibi sağlam direklerin üzerine kuruludur. İşte bu direkler onlar.
Bazıları da Atatürk'e direkt saldıramadığı için Etrafındaki bu isimlere saldırarak veya onların hakkında kara propaganda yaparak Atatürk'e saldırıyor.
Be, olaylı yoldan.
Emin ol. İsmet Paşa'ya gereksiz yere saldıran arkasında Atatürk düşmanlığı da var. Mahmut Esat Bozkurt'a saldırdıkları zaman emin ol ki Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimleriyle de barışık değiller. Kamuoyunda çok sevildiği için cesaret edip ona direkt saldıramıyorlar. Etrafındaki insanlar üzerinden saldırıyorlar. Çok haklısın. Eğer Cumhuriyet devrimimizi bilmek istiyorsak bu üç yiğidi de tanımamız lazım. Cumhuriyet devriminin kahramanlarını, Mustafa Kemal'in etrafındaki o kahramanları
Ya bugün tanıtalım onları biraz Mustafa. Gözünü seveyim.
hak ediyorlar değil mi? Hak ediyorlar.
Yani tabii ki detaylarda boğulmayalım, insanları da sıkmayalım ama gerisini onların kendilerinin getireceği şekilde başlatalım en azından.
Evet. Bir namus borcu görelim bunu.
Bravo.
Bizim namus borcumuz. Yani bu değerleri anlatmak kesinlikle yani evet, çünkü o kadar fedakar, o kadar ideal insanlar ki hani örnek alınması gereken insanlar.
Evet. Boynumuzun borcu. Boynumuzun borcu olsun dediğin gibi. İnanılmaz. Aynen. Şimdi saldırılar dedim mesela. İşte birçok konuda Cumhuriyete saldırılar dedik ya, işte bu temel direklere saldırıyorlar, Atatürk'e saldırıyorlar, Atatürk'ün yanındaki en yakın arkadaşlarına saldırıyorlar. İşte bunların hepsine müsaade ettiğimiz zaman yeter ki Atatürk'e saldırmasın ama yanındakiler hadi neyse onu kaldırabiliriz. Bu nedir biliyor musun? Bu siyah ve beyaz gibidir. Bunun ortası yoktur. Ya bunları bir bütün olarak kabul edip de o değerlerimize sahip çıkacağız.
Kabul ediyorum. Bravo. Bravo.
Ki utanılacak hiçbir şeyimiz yok. Her seferinde söylüyoruz. Hepsinin açıklaması çok nettir. Çünkü insan değeri üzerine kurulmuş bir cumhuriyetten bahsediyoruz.
Hı hı.
İnsanın huzur ve çağdaşlaşma üzerine kurduğu bir cumhuriyetten bahsediyoruz. Ve o cumhuriyeti yaratan insanlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla yalan ve yanlışlarla olayları çarpıtarak bambaşka yerlere götürmek çabaları kifayetsiz kalır bu belgeler karşısında. Hatırlıyor musun? İlk programımızda, ilk adımımızda, andımıza da işte aynen bu şekilde saldırdılar. Neden? Kimdi andımızın mimarı? Reşit Galip.
Doktor Reşit Galip.
İşte o üç fedaiden bir tanesi de o. Dolaylı yoldan andımıza saldırırken bunlara da saldırıyorlar. Andımıza saldırırken Cumhuriyet'in temel taşlarına saldırıp Cumhuriyeti faşistlik ve gericilik, ırkçılıkla itham ediyorlar.
Irkçılık.
Nasıl yapabilirler bunu? Bu temel direklerimizi eğer bizler savunamaz ve gerektiği değeri vermez isek meydanı boş bıraktığımız kişiler ve zihniyetler onları faşistlikle suçlayıp medyada da artık ya da insanların zihinlerinde maalesef bu şekilde yer etmesini sağlarlar. Buna karşı dur dememiz lazım. Bu çok önemli bir nokta. Onun için de ne yapmamız gerekiyor? Araştırmamız, anlamamız, tanımamız gerekiyor.
O Kütahyalı mıdır? Ozan Kütahyalı sözde gazeteci şeyi kaldırmasını önerdi.
Korkunç.
Şükrü Saraçoğlu'nun isminin stat'tan kaldırılmasını önerdi. Onun yerine Lefter'in isminin verilmesini istedi. Tabii ki Lefter büyük bir futbolcu. Fenerbahçe'ye çok hizmet olmuş ama o iki değeri de kullanarak siyasi propagandasını yaptı. Şükrü Saraçoğlu'yla barışık olmadığı için, o büyük devrimciyle barışık olmadığı için onu kullanıp büzüp kirli propaganda yaptılar. Anlatabiliyor musun?
Çok iyi hatırlıyorum o günü.
Aynen.
Onu da bilinçli olarak söyledi. O zamanki çıkan varlık yasasını farklı bir şekilde insanlara aktarmaya çalışıp o ismi ülkemize başbakanlık yapmış, Fenerbahçe'ye başkanlık yapmış, adını altın harflerle yazmış.
Stadımızı kazan. Biliyorsun ben Fenerbahçeliyim.
Ya biliyorum.
Yani stadımızı kazandırmış.
Ya bizim için Türkiye'nin bütün camiaları birbirinden değerlidir. Herkesin tabii ki gönül verdiği kulüpler de vardır. Ben nasıl Bursasporluysam sen de iyi bir Fenerbahçelisin.
Evet.
Bunu da söylemiş olalım.
Neyse.
Biz yurdumuzdaki bütün kulüpleri, bütün spor müsabakalarında destekleriz. O ayrı bir konu.
Tabii, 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 tabii.
Başarılı olan kazansın ama tabii ki her yiğidin kalbinde farklı bir aslan yatar. Fakat O zaman işte o Kütahyalı'nın söylemek istediği aslında çok farklı bir şeydi. Orada çok derin bir siyaset yapmaya çalıştı ve insanların aklını çelmek adına da zaten şu an öyle bir çalışma da söz konusu.
Korkunç bir siyaset.
İşte bu değerlere saldırmak her alanda var. Ya Mustafa, Mahmut Esat Bozkurt'a faşist ve kafatasçı diyen bir topluluk oluştu. İnanamıyorum. Bu kitabı okuyoruz. Bu kitabı okuduktan sonra ya bu kitabı bir kere herkesin okumasını önerelim değil mi?
Kesinlikle.
Yani
Atatürkçüyüm diyen, cumhuriyetçiyim diyen, vatanperverim diyen herkesin okuması lazım.
mutlaka okuması gerekiyor. Mahmut Esat Bozkurt kimdir? Reşit Galip kimdir? Ne yapmıştır? Neler feda etmiştir? Şükrü Saracoğlu kimdir? Neler feda etmiştir? Okusunlar. Ondan sonra tekrar bir düşünsünler bakalım. Hakikaten o bazı gazeteciler ya da televizyonlarda çıkanların dediği gibi miymiş?
Mahmut Esat Bozkurt isteseydi çok rahat bir hayat sürdürebilirdi.
Aynen.
Çünkü biliyorsun İsviçre'de hukuk fakültesini İsviçre'nin Freiburg şehrinde Alman-Fransız Üniversitesi'dir.
Aynen. Freiburg. Hı hı.
İki dilli eğitim verir. Çok köklü bir üniversitedir. Ve orada mezun oluyor ve doktora tezini orada yazıyor. Konusu ne? Osmanlı kapitülasyonları rejimi üzerine diyor.
Aynen.
Emperyalizm merkezde kapitülasyonlar üzerine doktora tezi yazmak. O zaten başlı başına bir mucize. Kolay kolay sana bu konuyu vermezler. O günün şartlarından yola çıkıyoruz. Bir o. Orada hemfikiriz değil mi?
Tartışma.
Bir de summa cum laude notunu alıyor. En iyi not. En iyi notu alıyor.
Aynen öyle. Okulun en iyi derecesini alan öğrencilerden bir tanesi.
Bak. Tamam.
Gözde. Çok gözde.
Şimdi böyle bir parlak geleceğin var senin İsviçre'de. Batı'nın merkezinde her şey rahat.
Şunu diyebilir miyiz? Orada kalırsa, devam ederse istikbali garanti.
Kesinlikle. Summa cum laude almak demek muhtemelen üniversitede öğretim üyesi de olabilirsin. O kadar kaliteli.
Bitti.
Ama ne yapıyor Mahmut Esat Bozkurt?
Ya.
Ya. O bütün istikbali orada bırakıyor ve Türkiye'de Kurtuluş Savaşı başlıyor dönem. Kaçak yollarla beraber. Arkadaşı Şükrü Saraçoğlu'yla beraber.
Nasıl geliyor? Orayı da biraz açalım.
Yani İtalya üzerinden İtalyan gemisiyle kesinlikle ya.
İtalya üzerinden. Bu çok önemli. Bunun filmi çevrilir.
<laughs> Anlatırken insan duygulanıyor yani.
Acayip değil mi?
Ve zor şartlarda Anadolu'ya geliyorlar. Ege'de Kuvayi Milliye'ye katılıyorlar. Kelle koltukta elinde silahla Kurtuluş Savaşı için mücadele ediyor bu iki kahraman. Diğer Cumhuriyet döneminde yaptıklarına değineceğiz ya.
Hı hı.
Ama senin dediğin gibi bu bile Anadolu'ya kadar geliş, mücadele bile başlı başına bir filmlik, romanlık bir olay.
O zaman şöyle toplayalım mı şurayı? Adamlar İsviçre'de çok başarılılar, istikbal sınırsız ve önü açık. Kalsa ne para sıkıntısı olacak, isim nam salacak vesaire vesaire. Bu adamlar her şeyi tepiyor elinin tersiyle. İstikbalini de tepiyor. Geminin İtalya'da, yanılmıyorsam Ancona'da olması lazım. Kaçak olarak gemiye binip gizli bölümünde saklı bir şekilde Türkiye'ye doğru hareket ediyorlar.
Evet.
Ve neyi ima ediyorlar biliyor musun? Biz diyorlar vatanımız olmadan, milletimiz olmadan istikbali ne yapalım diyorlar. Adamlar elinin tersiyle vatansız ve milletsiz bir istikbali reddediyorlar. İzmir'de, Ege bölgesinde Kuvayi Milliye'ye katılıyorlar. Bireysel düşündüğümüz zaman bugünün şartlarında o zaman da öyle kimsenin tahayyül edemeyeceği bir durum. O kadar muamma, hatta bütün dünya üzerinde kayıp olarak görünen bir milli mücadeleye katılıyor. Aslında kazanılması imkansız olarak görünüyor tüm kesimler tarafından.
Öyle görünüyor.
İnanılır gibi değil. Bunun açıklaması imkansız. Bu bir vatan sevgisidir. Kendisinin istikbalini elinin tersiyle itip vatan savunmasına katılıp sonunda kazanıp vatanın kendisinin de ortaya koymuş olduğu birçok detayla birlikte bugünkü cumhuriyetimizin temellerini atıyoruz.
İçe sayıyor, yani ters yapıyor. Tabii canım. Tabii canım.
İnanılmaz bir zafer ve gerçekten de filmlik bir konu.
Mahmut Esat Bozkurt sahneye, film Tiyatroya işlenmesi lazım. Bu da bir tarih çalışmasıdır.
Bu hikaye.
Anlatabiliyor muyum?
Kesinlikle.
Kitap yazmak önemli. Milletimize bu kahramanları ulaştırmak için sanatı iyi değerlendirmek lazım.
Bir de Mustafa Mahmut Esat Bozkurt bu gibi bir adım atıyor. Korkunç zor bir mücadeleye katılıyor. Atatürk'ün önderliğindeki Kuvayi Milliye ile zaferle çıkıyor ve ondan sonra ne oluyor biliyor musun? Bu zaferle birlikte yeni Cumhuriyet'in Medeni Kanunu'nu yazıyor.
Evet, 1926'da.
Ceza kanununu yazıyor. Bu nasıl bir hikayedir? Bu nasıl bir eserdir? Gururlanmamak, bu insanlar hakkında bilgi sahibi olmamak ayıp, eksiklik. Bugüne kadar eksiksek bunu derhal gidermemiz gerekiyor. Bir kere bu kitapla başlayabilirler çünkü bu güzel bir eser, öyle değil mi?
Müthiş bir eser. Mahmut Esat Bozkurt ile Şükrü Saraçoğlu'nun güzel bir anekdotu var. Bu insanları diktatörlükle, tek adamlık rejimle suçluyorlar ya.
Aynen.
1924 anayasa çalışmasında o dönemin meclisi Mustafa Kemal Atatürk'e meclisi feshetme hakkı vermek istiyor. Mahmut Esat Bozkurt da Şükrü Saraçoğlu da buna karşı çıkıyor. O dönemin Türkiye'si değil mi? Ve diyor ki bu yetki ulusal egemenliğe aykırı bir yetki. Bunu biz kabul edemeyiz. Bununla ilgili mecliste kulis çalışması yapıyor. Bu feshetme hakkı verilmiyor. Şimdi diyorum hangi ülkede olursa olsun çıksın bakalım bir baba yiğit delikanlı milletvekili.
Hem de ona çok yakın olan o kişilere.
Evet, çıksın da meclislerde kendi genel başkanının kararlarına karşı çıksın. Ben göreyim o baba yiğidi. O günün Türkiye'sinde bunu yapmak var ya.
Burada dur. O mecliste ona karşı çıkan Mahmut Esat Bozkurt o verilmesini istemediği kişi hakkında kitabında ne yazıyor? Bunu paylaşmam lazım. Atatürk'e en başında ilk sayfasında şöyle bir yazısı var. Atatürk'e diye başlıyor. Bu kitapta eserini anlatmaya çalıştım. Yapabildim mi? Umuyorum. Sen ve eserin o kadar yüksek ki erişilmesi çok güç. 15 Eylül 1937'de bu satırları yazıyor ve hemen altına şunu yazıyor. Yukarıdaki satırları sağlığında yazmıştım. Kitap ise ölümünden sonra çıkıyor. Ne yazık. Kitaptaki eksiklerin arttığında şüphe yoktur. Fakat bu eksikler eserinin değil, döktüğüm gözyaşlarının aşındırdığı, silip götürdüğü parçalardır. Huzuruna paramparça olmuş bir gönülle, öksüz kalmış, yırtık pırtık bir kitapla çıkıyorum. Affet ve hoş gör diyor. Bu kitabı yazan ve bu sözleri söyleyen bir Mahmut Esat Bozkurt, senin dediğin gibi Atatürk'e verilen o yetkiye de karşı çıkabiliyor. Bu çok önemli. Bu artık maalesef toplumumuzda eksik kalan ve maalesef yozlaşmış olan değerlerden bir tanesidir. Bugün işte senin de söylediğin gibi o baba yiğitler yok artık.
Bir de utanmadan Alper yalan söylüyorlar. Geçen programda da söyledim değil mi? Sen bir siyasetçi, tarihte yaşamış bir insanı sevmeyebilirsin. İnsanların şahsına kalmış. 21. yüzyıldan 20. yüzyılı Siyasetçisini, devlet adamını değerlendirirken lütfen hakikata sadık kal. Sev, sevme o senin bileceğin şey.
Aynen öyle.
Ama hakikata sadık kal.
Tabii.
İsmini bilene kullandılar. Bozkurt Türk'ün sembolüdür. Biz barışırız o isimle. Hiçbir sorun yok. Bozkurt Türk'ün sembolüdür. Ama günlük ucuz siyasette bile onu o ismi aldı diye faşistlikle, ırkçılıkla suçladılar. Bozkurt ismini Mahmut Esat'a Mustafa Kemal Atatürk vermiştir.
Aynen öyle.
Yani Mustafa Kemal Atatürk tarafından özenle seçilmiş. Mahmut Esat Bozkurt o dönem 1926'da Uluslararası Lahey Mahkemesi'nde Türkiye Cumhuriyeti için bir dava kazanıyor Fransızlara karşı.
1926.
Hangi davadır o? Lotus Fransız gemisiyle Türk Bozkurt gemisi çarpışıyor. Ölenler oluyor. Türkiye Cumhuriyeti de bunu adil bir şekilde yargılıyor, cezalandırıyor Fransız gemisini. Geçmişten alışmışlar ya şımarıklığa, emperyalist, kapitülasyon.
Aynen.
O zaman Osmanlı topraklarında herhangi bir şey yaşandığı zaman yargılayamıyoruz. Yargılayamadığımız için o şımarıklığa alışmışlar ama kahraman, yeni, modern, kendine güven bir Türkiye Cumhuriyeti yargılıyor Fransa'yı ve bunu uluslararası mahkemeye taşıyor.
Taşıyor aynen.
O heyetin de yöneticisi, başkanı Mahmut Esat ve bu davayı kazanıyor.
Örnek bir dava.
Ve bundan dolayı Mustafa Kemal Mahmut Esat'a bu ismi veriyor.
Geminin adı Bozkurt olduğu için. Geminin.
Ve bu davayı kazandığı için ve Türkiye'nin uluslararası arenada hukuk zemininde en önemli kazanılmış davalarından birisi o dönem. Yeni milli devlet uluslararası alanda eşitiz. Kimse bizden üstün değil.
İşte en başında da ne dedik? Araştırmak zorundayız. Cumhuriyetin direk ve temellerini araştırmazsak sen Cumhuriyeti savunamazsın. Atatürk'ü savunamazsın. Böyle bir Atatürkçülük ya da böyle bir vatanseverlik olamaz. Değerlerimizi savunmayı da geçtim. Her şeyden önce tanımak ve anlayabilmek adına araştırmamız ve belgelerle tanımamız gerekiyor. Mahmut Esat Bozkurt'un Atatürk İhtilali kitabıdır. Mutlaka ve mutlaka tedarik etmeye çalışınız ve içinde faşist dünyayı, terimleri çok net bir şekilde ifade ediyor. Hatta ve hatta ırkçılığı yargılamıştır ve ırkçılığın tanımını bariz bir şekilde yapmıştır ki kendisine ırkçı ithamlarda bulunan kişilere kapak olacak nitelikte bir eserdir.
Bir cümle çıkardılar. Toparlayarak anlatıyorum. Ari ırkı üstün bir ırk, Yahudi ırkı düşük bir ırk. Onun için sürekli çatışma içinde. Sanki bu cümleyi Mahmut Esat Bozkurt demiş gibi lanse ettiler, medyaya taşıdılar.
Aynen. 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 Kitapta yazıyor işte.
O ki ama
Buradan aldılar. Ya ahlaksızlığın bu kadar olur Mustafa. Mahmut Esat Bozkurt, işte demin de söyledim ya, burada bazı örnekler vererek aslında Türkiye Cumhuriyeti ile diğer yönetim şekillerini karşılaştırıyor ve yargılıyor. Ve bununla birlikte işte senin de söylemiş olduğun gibi Hitler'in bir sözünü burada neden yazıyor?
onu yargılamak için.
Onu yazıyor sanki Mahmut Esat Bozkurt'un sözüymüş gibi ortada piyasaya sunuyorlar.
Ya. Evet ya. Aynen öyle.
Orada Hitler'in sözlerini yazıyor, arkasında da onu yargılıyor ve eleştiriyor.
Aynen öyle.
Kendi sözleri eleştirisel sözleri iken Hitler'in sözlerini Mahmut Esat Bozkurt'un sözleriymiş gibi insanlara lanse ediyorlar ve bunun üzerinden de faşistliği çıkarıyorlar ortaya. Ama bir şey söylemem lazım. Burada hiç kimse kusura bakmasın. Cumhuriyet'in kurucu değerlerinden olan Mahmut Esat Bozkurt'u bu şekilde itham ederken de Bu kurucu değerlerimizi savunacak olan mercihler maalesef harekete geçmiyor.
Geç.
Bu gibi konularda çok net söylemek lazım. Yumruğu masaya vuracaksın.
Tabii.
Gerekli sesi çıkarman gerekiyor. Eğer çıkarmazsan onun üzerine toprak örtülür ve sanki doğruymuş gibi de nesilden nesile aktarılır.
Onun için biz varız Alper. Program başında söyledik ya, bir namus borcu bu. Büyük bir katkıları olmuş bu insanların. Mahmut Esat Bozkurt bunlardan birisidir. Yine söylüyorum. Bak bu çok önemli. Geçen de söyledik. Yani bu herkesin kulağında bir küpe olması lazım. Sen belirli bir siyasi kişiliği veya tarihsel kişiliği sevmeyebilirsin. Ama hakikate sadık kal.
Gerçek. Şunu da ilaveten ekleyelim. Aynı zamanda kendisi biliyorsun milli mücadeleden sonra kurulan Cumhuriyetimizin ilk Adalet Bakanı'dır.
İlk Adalet Bakanı.
Bununla birlikte Medeni Kanunu ve Ceza Kanunu'nu hayata geçiren kişidir.
Hı hı. Ceza Kanunu.
Öğrenim hayatındaki yaşadığı bütün tecrübeleri, almış olduğu bütün eğitimlerini kendi elleriyle de kurtardığı kendi cumhuriyeti ve milleti için kullanmıştır ve değerlendirmiştir. Bu dünya üzerinde eşi benzeri olmayan yine bir cumhuriyet harikasıdır. Yani bunu bu şekilde de nitelendirebiliriz.
Tabii.
Buradan yola çıkarak aynı şekilde Şükrü Saracoğlu ve Reşit Galip de olmak üzere.
Nurlar içinde yatsın.
Zaten üçünü de kitap içerisinde çok güzel değerlendirmişler. Onu da tekrar böyle bir dillendirelim. Özdemir İnce'nin de kalemine, yüreğine sağlık. Cumhuriyet'in üç fedaisi olarak yazmış olduğu bu kitap gerçekten okunmaya değer. Keyifle de okunabiliyor. Herkese öneriyoruz. Onu da söylemiş olalım. Şimdi buradan yola çıkarak
Şükrü Saraçoğlu'nun varlık yasasını işlem. Çünkü bunun üzerinden de kara propaganda yapıyorlar biliyorsun.
varlık yasası nedir?
42 ile 46 arası başbakanlık yapmıştır Türkiye'de. Onun başbakanlığı döneminde varlık yasası çıkmıştır. Şimdi soruyorum. 1942 ile 1946 dönemi hangi dönem? İkinci Dünya Savaşı'nın en kanlı dönemi değil mi?
Aynen öyle. Bütün dünya kriz içinde, zorluklar içerisinde.
Bütün açlık içinde Hitler faşizmi Balkanlara doğru ilerliyor.
Açlık ve sefalet.
Yunanistan işgal edilmiş. Yeni kurulmuş cumhuriyetimiz, ordumuzu seferber etmişiz sınırlarımızı korumak için. 1 milyon asker silah başında.
Hazır asker.
Bu asker doyurulması gerekiyor, kuşatılması gerekiyor, silahlandırılması gerekiyor. Çünkü Hitler faşizmin ne yapacağı belli değil ki. Yunanistan'a kadar gelmiş, burnumuzun dibinde.
Değil mi? Tetikte olmak zorundayız.
Mecbursun ve biz savaşa girmeme kararı almışız. Burada Şükrü Saraçoğlu'nun da büyük hakkı var.
Tabii tabii tabii.
Savaşa girmememizin, yani İsmet İnönü kadar Şükrü Saraçoğlu'nun da hakkı var yani.
Aynen. Aynen. Kesinlikle. Hem İsmet İnönü'ye hem de Şükrü Saraçoğlu'na o dönemlerde halkın yaşadığı, savaşa girmemek için yaşadığı kısıtlamalardan dolayı hala yüklenirler. Sanki suçluymuş gibi gösterirler ki onlar sayesinde savaş olmamıştır. Onlar sayesinde çocuklar yetim kalmamıştır bu topraklarda.
Tabii ya, tabii ya.
Kahretsin diyorum. Yine aklıma geldi. İnsanlar neleri kullanıp da nasıl bir ahlaksızlıkla bu değerlerimize saldırıyorlar.
İkinci Dünya Savaşı'nın nasıl kanlı bir savaş olduğunu hepimiz biliyoruz. Sadece Sovyetler Birliği'nde 27 milyon insan ölmüş. Sadece Sovyetler Birliği'nde 27 milyon insan ölmüş. Ve böyle bir savaşa o dönemin devlet adamları bizi sokmuyor. Bundan aslında gurur duymamız gerekiyor. Dünya konjonktürü çok zor olduğu için ekonomik şartlar ve ekonomik durum kötü her yerde. Ödül vermemiz gereken yerde Şükrü Saraçoğlu'nu eleştiriyorlar. O orduyu beslemek için Türkiye'nin o zamanki zenginlerinden vergi alabilmek için bir varlık yasası çıkıyor.
Aynen.
Ama o dönemin Türkiye'nin özellikle büyük şehirlerdeki zenginleri kim? Genelde azınlıkların tüccarları. Ermeni kökenli, Rum kökenli, Yahudi kökenli, Levanten dediğimiz.
Bravo.
Bunu sanki sadece azınlıklardan onları ezmek için alınmış bir vergi olarak yansıtmaya çalışıyorlar.
Bravo.
İstatistikler var, incelesinler, okusunlar. Anadolu'daki O zengin toprak ağalarından da bu varlık yasası alınıyor. Sadece azınlıklardan alınmış bir vergi değil bu. Bu yasa uygulamaya geçildiği için zenginden alıp ordumuza, askerimize ve halka verildiği için sanki ırkçıymış gibi. Tersini düşünelim.
Evet.
Diyelim ki bu yasa çıkmamış olsaydı, vergileri köylümüzden alsaydık, aynı Tekalifi Milliye yasası gibi 1921'de biliyorsun, hani halkı daha çok yoksullaştırmak yerine zenginlerden, aslında şöyle diyebiliriz, zenginlik vergisi.
Aynen. Hı hı.
Halkçı bir tutum bu. Bunu halkçı bir karar göstereceğine ırkçılıkla suçluyorsun.
Ve azınlıkları ezdiğini, faşistlik yaptığını bununla ifade etmeye çalışıyorsun.
Ama utanmalar gerekmiyor mu Alper? Bunu söyleyenler utanması gerekmiyor mu?
Tabii ki gerekiyor. Sadece onlar utanması gerekmiyor Mustafa. Bunu savunmayıp, buna karşı koymayıp elini masaya vurmayanlar da utanması gerekiyor. Bu üç fedaimizden, bu üç tane Cumhuriyet'in kurucusundan şuraya gelelim. Atatürkçülük. Atatürkçülük nedir?
Bence Atatürkçülük Mahmut Esat Bozkurt gibi olmak. Keyfini, rahatını bırakacaksın. Bir İtalyan gemisiyle zor şartlar altında Anadolu'ya geleceksin ve orada Kuvayi Milliye'ye katılacaksın. Ve bir doktora tezin var, ünvanın var ve hukuk fakültesini bitirmişsin. Normal şartlarda Avrupa'da kalsa çok rahat bir şekilde yaşar ama yapmıyor.
Şunu da yapabilirdi. Ben okuluma burada devam edeyim, istikbalime burada devam edeyim. Onlar kurtarsın. Eğer kurtarırlarsa ben de daha sonrasında dahil olabilirim de diyebilirdi. Yani bu şuna benziyor. Günümüzde de biz neler yaşıyoruz Mustafa?
Evet.
Hep birilerinden medet umuyoruz. Kendimizi Atatürkçü olarak, kendimizi vatansever olarak nitelendiriyoruz. Vatanseverlik için yapılması gereken mücadele neyse hep başkalarından bekliyoruz. En son yaşadığımız örnek 23 Nisan. Dünyanın içinde bulunduğu bu pandemiden dolayı sokağa çıkma yasakları gündeme getirildi. Tam da 23 Nisan günü ya da bir gün öncesi bu yasaklar işleme konuldu. İnsanlar sokağa çıkamadı. 23 Nisan kutlamak maalesef mümkün olmadı. Hiçbir zaman bir kurtarıcı beklememek gerekiyor derken aslında bundan bahsediyoruz. Artık dünya öyle bir dünya ki küçücük, küçüldü dünya. Herkesin cep telefonunun içinde bu dünya. Her birey kendi evinde, kendi çocuklarıyla, kendi binasının içindeki fertlerle 23 Nisan'ı kutlayabilirdi. Tabii ki kutlayanlar oldu. Onlarla da zevk aldık, mutlu olduk. Ama hep birilerinden bir şey yapmasını beklemeyelim. Bir şeylere de sahip çıkalım. Atatürkçüyüm deyip işin içinden sıyrılmayalım. Atatürkçülüğü sadece cici bici giyinip ya da efendim sadece süslü balolardan oluşmak maalesef buraya getirdik. Yani buraya indirgedik. Mustafa bir şeyler yapsın. Bugün 23 Nisan Alper'den bir beklentimiz var. Hayır, sen ne yapmak istiyorsun? Senin bir hedefin, bir amacın yok mu? Mahmut Esat Bozkurt neden o zaman bütün istikbalini bir kenara itip Cumhuriyeti kurmak için, vatanı kurtarmak için elinin tersiyle itip yurduna gitti? Kendi kararıyla bunu yaptı. Çünkü içinde yanan bir ateş vardı.
Tabii.
İşte Atatürkçülük de odur. İhtilal kitabında bunu zaten kelimelere dökmüş. Aynı Mahmut Esat Bozkurt mecliste de çıkan kanuna, Atatürk'e verilen yetkiye de karşı çıkan adam.
Evet. Karşı.
O kadar sevmesine rağmen, çünkü doğruya doğru, yanlışa yanlış diyebilmektir Atatürkçülük. İşte biz bu değerlerimizden uzaklaştıkça Atatürk'ten de uzaklaşıyoruz istemeden. Atatürk'ü sadece arkamızda asılı olan fotoğraftan ibaret görmememiz gerekiyor. Atatürk beden olarak ölmüştür. Üzerini toprak örtmüştür. Ama onun fikirlerini, onun düşüncelerini hangi toprak örtebilir?
Fikirleri.
İşte insanlarımızı tam da buraya getirmemiz gerekiyor. İşin içinden ben Atatürkçüyüm, Ben medeniyim, ben çağdaşım deyip çıkmak olmaz. Bunun için ne yapıyorsun? Nasıl bir mücadele veriyorsun? Hayatını ortaya koy demiyoruz ama az da olsa, kıyısından köşesinden de olsa ben ne yapabilirim demeden evinin içinde, binanın içinde, mahallende de olsa şu fikirleri savunabilmen, anlatabilmen gerekiyor. Atatürkçülük bunu gerektiriyor. Hayatın her alanında Atatürk gibi düşünmek, zeki olmak, kararlı olmak, tutarlı olmak, doğruya doğru, yanlışa yanlış diyebilmek gerektiriyor Atatürkçü olabilmek. Hep birilerinden bir şeyler beklerken maalesef yıllar ve zaman öyle bir akıp geçti ki bugün içinde bulunduğumuz, üzüldüğümüz, öfkelendiğimiz vaziyetleri aslında kendimiz yarattık. Taviz verdik.
Çok çok taviz verdim.
Tavizler verildiği için bugün bazı şeyleri maalesef sorgulama aşamasına getirdik. Sorguladıkları da ne biliyor musun? Yalanlar üzerine kurulu işte Cumhuriyeti kuran 3 tane faşist diyorlar. Faşist olabilme şansı var mı bu insanların?
Biliyor.
Faşizmi yargılayan adam bu eserinde faşizmi yerden yere vuran adamın faşist olma ihtimali var mı?
Yargılıyor.
Yok.
Hadi bunları diyelim halk kitaplardan alındığı için, üretilmediği için bilmemesi bir yere kadar anlayabiliyorum. Ama o koca koca televizyon kanalları, milyonlarla oynayan televizyon kanalları, bir araştırma ekibi vardır, onun tarih ekibi vardır. Bunların işlememesi ve bunları düzeltmemesi ve tarih kurumumuz bir sürü paralar alınıyor. Buna karşı bir ortak savunma yapmamak çok büyük ayıp.
Onun da basit bir açıklaması var. Çünkü neden? Popüler değil. Oktay Sinanoğlu'nun şu sözü geliyor yine aklıma. Milletler her nesille yeniden doğar.
Çok
Bak, yeniden doğar. Eğer siz nesilden nesile bilinmesi gerekenleri, Mahmut Esat Bozkurtları, Şükrü Saraçoğlu'larını, Cumhuriyeti kuranları doğru anlatmazsanız belli bir yerden sonra televizyona, yani gerçekten insandan dahi sayamayacağımız kişiler çıkar, bu adamlara faşist damgası vurmaya çalışır. Ve siz de o nesilleri kaçırdığınız için maalesef tekrar sıfırdan başlamak zorunda kalırsınız. Bak açık söylüyorum. Millet nesillerle yeni doğar cümlesi o kadar değerli ki sıfırdan başlamak zorunda kalıyoruz. Yeniden başlamak zorunda kalıyoruz. Mustafa Kemal'in şu sözü de hepimizin akıllarında yer etsin. Zihin istilası. Özellikle son yıllarda zihin istilası yapılıyor.
güzel bir cümle.
Atatürk ne demişti zamanında? Bir meclis konuşmasıydı yanılmıyorsam. Hatta onunla da alakalı bir kitap önerebiliriz. O da Sinan Meydan'ın 1923 eserinde geçiyor. Burada o meclis konuşmasında dillendiriyor. Hatta Sinan Meydan'ın da bu anlamda çok güzel bir tespiti var. Atatürk'ün Cumhuriyeti kurduktan sonra yurttaşların, özellikle düşünürlerin ve aydınların zihinlerini yeni bir imanla donatmak gerektiğini söylüyor. 600 yıllık imparatorluktan sonra bir cumhuriyet, bir özgürlük, bir çağdaşlık, bir uygarlık felsefesini anlayabilmeleri için onların zihinlerini o vizyonla inşa etmemiz gerektiğini ifade ediyor.
Zorluk.
Bu o kadar önemli ki, ama zihinlerimizi Cumhuriyet kurulduktan sonra işte bu temel değerlerimizi aktaramadığımız için zihinlerimizi tekrar istila ediyorlar. Karşı devrimci olan zihniyetler istila ediyor. Dolayısıyla başladığımız noktaya tekrar geri dönüyoruz.
Hı hı.
İşte buna asla izin vermememiz gerekiyor.
Devrimci atılımlar ve karşı devrimci atılımlar. Orada kim çok çalışırsa, kim çok mücadele ederse o kazanır. Hani çok açık. Yani onun için bu değerler günümüz şartlarına göre bu değerleri okumamız gerekiyor, incelememiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Bir programda daha söylemiştik.
Değerlerimize sahip çıkarak şahlanmamız gerekiyor. Oradan yola tekrar devam etmemiz lazım. Onlar bize bir rota çiziyor. Biz de bu rotayı günümüz şartlarına harmanlayarak ülkemiz için, vatanımız için doğru olan adımları atmamız gerekiyor.
Mustafa'cığım şöyle bağlayalım. Gurur duyabileceğimiz değerlerimiz ateşten çıkmıştır. Cumhuriyeti nasıl ki bir millet büyük önderimizin gösterdiği yolda ilerleyerek ateşten çıkararak kurmuşsa bu değerlerimiz de öyle çıkmıştır. Eğer ki bizler mandacılığı tercih etseydik bugün bu değerlerimiz yerine çok farklı değerlerden bahsetmek zorunda kalacaktık. Halis mulis Türk yurdunun evlatlarının emekleriyle kurulan Cumhuriyetimize onlara da sahip çıkarak daha da sıkı sarılmak zorundayız. Bu mesajı verelim. Cumhuriyetimizi kuran, temelini oluşturan bu değerlerimizi kesinlikle tanımamız gerekiyor. Atatürkçülüğü, Atatürk anlayışını, vatanseverliği de tekrar herkesin kendi kafasının içinde bir sorgulamasını istiyoruz. Doğru bir Atatürkçülük mü? Doğru bir vatanseverlik mi yapıyoruz? Vatanseverlik sadece uzaktan bakıp da birileri bir şey yapar demek mi? Yoksa Mahmut Esat Bozkurt gibi bütün kariyerini gerekirse bütün her şeyini feda edebilmek midir? Buradan da bu güzel programı yavaş yavaş toparlayalım.
Gerçekten çok güzel oldu. Bu üç değeri anmak, hatırlatmak bizim boynumuzun borcuydu. Bunları okurken, incelerken, burada onlar hakkında konuşmak bile bana çok zevk verdi. Biz kazanacağız. Biz çünkü haklıyız davamızda.
Aynen öyle.
Biz kazanacağız.
Son olarak şunu da ekleyelim mi? Her seferinde söylemeyi unutuyoruz. Programımız bu şekilde devam ediyor. Amaçlarımızdan ve hedeflerimizden bir tanesi de Avrupa'daki hangi ülke olursa olsun, hangi şehir olursa olsun, hangi kasaba, köy olursa olsun, bütün vatansever kurumlarımızı da ziyaret edip bazı bölümlerimizi de o ziyaret ettiğimiz kurumlarda onlarla birlikte hayata geçirmek.
Evet.
Mustafa ile birlikte Anadolu'yu gezer gibi kasaba kasaba, şehir şehir, dernek dernek, kurum kurum vatansever bütün yurttaşlarımıza da ulaşmak, onlarla da birlikte bu güzellikleri paylaşmak istiyoruz.
Dernek dernek.
Buradan da hepsine duyurulur. Arzu edenler bizimle de iletişime geçebilir. Bu pandemi dönemi geçtikten, birazcık daha rahatlığa kavuştuktan sonra programlarımızı bazı başka şehirlerde ve ülkelerde de yapacağız. Buradan herkese selam olsun diyelim. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.